Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben de büyük arkana kartlarımla sizlere hoş geldim ve soru cevap videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yapmanız gereken tek şey burada kartları, öncelikle kartınızı seçmek ve o karta aklınızdaki soruyu sormak. Birinci kart nazar boncuğu, ikinci kart kuş yuvası, üçüncü kart gelin arabası. Evet, odaklanın ve kartınızı seçin. Ben birinci karttan hemen başlıyorum. Birinci kartı seçen arkadaşlarım, sizlerin kartı İmparatoriçe ve İmparatoriçe sizin sorunuzla ilgili size vereceği cevap evettir arkadaşlar. Eğer konunuz ev içerisindeki huzur, maddi anlamda bolluk, bereket, doğum, üretim ile ilgili ise karşınıza çıkacak fırsatlardan çok olumlu sonuçlar alabileceğinizi söyler. Ve diğer yandan sorunuzun cevabı ile ilgili annenizden anaç bir enerji, dişil enerjiden cevap bulabileceğinizi de söyler sevgili dostlarım. Evet, ikinci kart kuş yuvasını seçen arkadaşlarım, sizlerin kartı Aziz kartı. Aziz kartı sizlere cevabı nötrdür arkadaşlar. Net bir cevap veremez size. Verdiği ancak cevabınız daha, yani sorunuzla ilgili daha geleneksel bir bakış açısı benimsemeniz ya da ahlaki ve sosyal etkiler açısından tekrar değerlendirmenizi hatırlatır size. Ama diğer yandan sorunuzla ilgili cevap arıyorsanız ki illaki ruhsal bir yol gösterici, konuyla ilgili bir uzman, bir psikologdan ya da bir danışmandan fikir almanızı söyler ve aradığınız sorunun cevabı bu uzman kişide bulabileceğinizi hatırlatır sevgili dostlarım. Evet, üçüncü kart gelin arabasını seçen arkadaşlar, sizlerin kartı büyücü kartı ve büyücü kartı sorunuzla ilgili cevabı evettir. Ancak motivasyonunuzu yüksek tutmalı ve kararlı olmalısınız. İstediğiniz sonucu elde etmek için gerekli olan bilgiye zaten vakıf olduğunuzu ve bunu kontrollü bir şekilde, doğru bir şekilde kullanabileceğinizi hatırlatır ve sorunuzla ilgili yapmanız gereken şey de iletişim becerilerinizi ön plana çıkarmanız gerektiğini, insanlarla karşılıklı ilişkilerde temas kurmaktan, insanlarla ilişki içerisinde bulunmaktan çekinmemeniz gerektiğini fakat üslubunuza da dikkat etmeniz gerektiğini, gerekirse bir manevi destek almanızı da söyler sevgili dostlarım. Evet, sizlerin ve bütünün hayrına olması niyetiyle, dileğiyle şifa olsun. Hoşça kalın.